On. Hikaye on beş. Bu kilo vermek isteyen Müjde ve Ekin'in hikayesi. Müjde ve Ekin kilo vermek istiyorlar. Bir spor salonuna gitmek istiyorlar. Ama spor salonuna gitmek pahalı. Bu yüzden evde egzersiz yapmaya karar verirler. Müjde koşmaya çalışır. Ekin ise ağırlık kaldırır. Ama Müjde koşmayı sevmez. Ve Ekin de çok güçlü değil. Ayrıca çok da yoğunlar. Egzersiz yapacak zamanları yok. Belki sonraki hafta tekrar denerler. Şimdi aynı hikayeyi Müjde'den dinleyelim. Ekin ve ben kilo vermek istiyoruz. Bir spor salonuna gitmek istiyoruz. Ama spor salonuna gitmek pahalı. Bu yüzden evde egzersiz yapmaya karar verdik. Ben koşmaya çalışıyorum. Ekin ise ağırlık kaldırıyor. Ama ben koşmayı sevmem. Ve Ekin de çok güçlü değil. Ayrıca çok da yoğunuz. Egzersiz yapacak zamanımız yok. Belki sonraki hafta tekrar deneriz. Şimdi sorulara geçelim. Sorulara cevap vermeyi deneyebilir veya cevapları dinleyebilirsiniz. Müjde ve Ekin spor salonunda egzersiz yapmak istiyorlar. Müjde ve Ekin egzersiz yapmak istiyor mu? Evet, spor salonunda egzersiz yapmak istiyorlar. Spor salonuna gitmek pahalı. Spor salonuna gitmek ucuz mu? Hayır, ucuz değil. Spor salonuna gitmek pahalı. Evde egzersiz yapmaya karar verdiler. Çünkü spor salonu çok pahalı. Evde egzersiz yapmaya mı karar verdiler? Evet, evde egzersiz yapmaya karar verdiler. Çünkü spor salonu çok pahalı. Müjde koşmayı sevmez. Müjde koşmayı sever mi? Hayır, Müjde koşmayı sevmez. Ekin ağırlık kaldırmayı dener ama o çok güçlü değil. Ekin koşmayı da dener mi? Hayır, Ekin ağırlık kaldırmayı dener. Ekin güçlü değildir. Ekin güçlü mü? Hayır, Ekin güçlü değildir. Müjde ve Ekin çok yoğunlar. Bu yüzden pek egzersiz yapacak vakitleri yok. Müjde ve Ekin çok mu yoğunlar? Evet, onlar çok yoğun. Bu yüzden pek egzersiz yapacak vakitleri yok.